Başarılı oyuncu Cem Davran'ın annesi Naciye Davran hayatını kaybetti. Oyuncunun annesi bugün Zincirkuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Davran, "Bir tanem vefat etti," dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ruhsar, Karakomik Filmler, Şaşı Felek Çıkmazı, Babam Sınıfta Kaldı ve 8. Gün gibi yapımlardaki rolleriyle tanınan Cem Davran, anne acısıyla yıkıldı. Sosyal medya hesabından acısını paylaşan oyuncuya, sanat dünyasının önemli isimlerinden taziye yorumu yağdı. Instagram hesabından yaptığı paylaşımla annesinin ölüm haberini ve cenaze programını paylaşan Cem Davran, "Canım annem, bir tanem vefat etti. Uğurlamak isteyen dostlar için, yarın, 15 Ağustos Pazartesi öğle namazına müteakip, Zincirlikuyu Camii ve Mezarlığı. Nurlarda uyu kraliçem, Naciye Ayfer Davran" ifadelerini kullandı. Davran'ın paylaşımına Behzat Uygun, Yekta Kopan, Çağla Şıkıl, Demet Evgar, Demet Akbağ, İntizar, Necmi Yapıcı ve Betül Demir gibi birçok ünlü isimden taziye yorumu geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.